Samsun'un ciddi bir trafik problemi var, bir otopark problemi var.
Onu söyleyecektim. Evet, iyi ki hatırlattın.
Yani bunun dışında akıllı kavşak sorunu, yani bu hangi aklın ürünüyse artık bir son verilsin gerçekten bu işe. Yani ya da bununla ilgili vatandaşın talebine yönelik bir çalışma yapılsın. Yani bütün şehir bir dertten müzdarip olup nasıl hala bunu ısrarla sürdürülmeye çalışılır? Yani çok mantıklı bir süreç gibi gelmiyor bana.
Bu akıllı sistem yapıldığı zaman da Samsun çok eziyet çekti.
Evet.
Ondan sonra yine çekmeye devam ediyor.
Şimdi işte trafiğin rahatlaması için bir kavşak çalışmaları vesaire var ama ne kadar?
Evet, Gençlik Parkı'nda şu anda var.
Hı hı.
Muhtemelen bunun devamı da gelecek zaten.
Hı hı.
Halit Doğan da bununla ilgili açıklama yapmıştı.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde büyük ihalelere çıkılacak bu konularla alakalı. Ama işte biri geliyor yapıyor, diğeri geliyor bozuyor. Neden düşünülüp tartışılıp gerçekten bu şehre katkı sağlayacak projeler geliştirilmiyor?
Evet.
Çünkü bunlar da kamu kaynağı, hepimizin parasıyla yapılıyor bu çalışmalar.
Evet.
Böyle paldır küldür başlandı o çalışmalara geçen dönem, işte ne olduğunu kimse anlayamadı.
Evet.
İnşallah iyi olur vesaire dedik. Tek iyi yanı şu oldu. Türk İş'te bu yapılan cepler var ya, sola dönüşte bir tek onlar iyi oldu.
Hı hı.
Onun dışında trafikte feci durumdayız.
Evet.
Yani ben de aracımla gidip gelirken özellikle adliyenin orada dakikalarca beklemek zorunda kalıyoruz. Keza karayolları, ışıklar.
Evet.
Orada yani vatandaşlar çok ciddi anlamda arabayı stop etsin, beklesin orada.
Evet. Ya Samsun'a gelenler için de hani bu nasıl bir şey diye insanlar sorguluyorlar.
İnan ben haber yazıyorum o o ışık süresince.
Başka şehirlerden gelenler. Hı hı.
Çünkü yaklaşık 3-4 dakika belki daha da artıyor bu zaman zaman.
Evet.
Özellikle iş çıkışı trafik olduğu zaman zaten 2-3 kere takılıyorsun o ışığa.
Hı hı.
Belki karayolları için diyemem ama yeni adliyenin oradaki gerçekten ışıklar çok sıkıntı.
Yani vatandaş açısından da insanlar gerçekten ışık şeyini unuttu artık, yani hangi ışık neye tekabül ediyor. Ya insanlar meydanda karşıdan karşıya geçerken canlarını riske atıp öyle geçtiğini görüyorum.
Aynen öyle.
Çünkü ışık yanıyor ama araba karşıda bekliyor 2 dakika boyunca, geçsem mi geçmesem mi? 2 dakika bir şey bir süre ama geçsem mi geçmesem mi, o çelişkiyle yola atıyorlar yani kendilerini.
Evet. Bir gün öyle birini tuttum.
Bu anlamda da.
<laughs> Yani gerçi geçecekti. Kırmızı ışık yanıyor. Yani bu konuda gerçekten ben de dikkatli, azami dikkat gösteriyorum yani.
Hı hı.